Evet, size daha önce ilk ektiğimde domateslerin küçük halini göstermiştim. Şimdi büyüdüler. Böyle ayırdım. Ayrı saksılara. Bunlar da salatalıklar bayağı büyüdü. Aralarını açtım. Yani balkonda da oluyor tabii ki. Bu da havuç, size söylemiştim. Bir tanesini bıraktım. Şöyle çiçek açıyor. Bu kuruduğu zaman havuç tohumu oluyor. Bayağı büyüdü. Bunları da ayırdım domatesler. Deneyin mutlaka balkonda, hem çok güzel bir yeşillik oluyor. Hem de domatesle salatanızı doğal yiyorsunuz.